Evet değerli dostlar, Mürekkebi Kurumadan programının Mayıs ayındaki bu güzide etkinliğine hoş geldiniz. Genelde kültürel programların şöyle bir yanı vardır. Popüler bir isim olunca görülmeye gelinir ama isim derinlikli olunca dinlenmeye gelinir. Siz bugün gerçekten bir programı, bir yazarı, öyküyü dinlemeye geldiniz. O yüzden bu seçici tavrınızdan dolayı hepinize tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Bugünkü misafirimiz Cemal Şakar, 1962 yılında Gönen Balıkesir'de doğdu. İlk ve orta öğrenimini aynı ilde tamamladı. Gazi Üniversitesi'nde işletme okudu. İlk öyküsü 82 yılında Aylık Dergi'de yayınlandı. Bir grup arkadaşıyla birlikte Kayıtlar, Hece ve Hece Öykü'nün çıkışında yer aldı. Edebistan.com adlı internet sitesinde öykü editörlüğünü yürütmektedir. Öyküleri Aylık Dergi, Mavera, Yönelişler, Kayıtlar, Yeni İklim, Hece ve Hece Öykü'de yayınlandı. 1999 yılında Türkiye Yazarlar Birliği tarafından yılın öykücüsü seçildi. Halen öykü ve denemelerini Hece, Hece Öykü ve Yeni İklim dergisinde yayınlamaya devam etmektedir. Yazarımızın kitapları Gidenler, Gidenler, Yol Düşleri, Esenlik Zamanları, Pencere, Hayat Perdesi, Hikayat, Sular Tutuştuğunda. Yine masamızda da gördüğünüz üzere inceleme kitapları olarak da Yazı Bilinci ve Yazının Gizledikleri kitapları bulunmakta. Ben öncelikli olarak değerli yazarımıza hoş geldiniz diyorum. Evet, programın geleneğinde Mürekkebi Kurumadan da yazarımıza ilk sorumuz her zaman yazı dünyasına ne zaman Bismillah dedi, bu kutlu evrene, sırlı evrene ne zaman giriş yaptı? Bu soruyu herkese olduğu gibi Sayın Cemal Şakar'a da soruyoruz ve ondan sonra birbirinden ilginç soruları en sonunda da sizlerin sorularıyla birlikte programımızı renklendireceğimize baştan böyle bir güvence verebiliriz. Buyursunlar.
Hepinizi muhabbetle selamlıyorum ve Mahmut Bey'in de gönül okşayıcı sözleri için de teşekkür ediyorum. Yazıya başlamamda herhangi bir enteresan durum yok. Ben bazı yazarlar gibi büyüyünce yazar olacağım diye çok bilinçli bir tercih de yapmadım aslında. Fakat ortaokuldan itibaren okuyordum. İşte bu ilk okumalarımda genellikle Tom Mix, Texas ve Kemalettin Tuğcu'yla başlamıştım. Ve yine ortaokul sonlara doğru muhtemelen Kemalettin Tuğcu'nun etkisiyle roman filan yazmıştım ama şu an ne yazdığımı hatırlamıyorum. Muhtemelen bir üvey evlat, yetim evlat veya köprü altındaki bir çocuğu yazmışımdır herhalde. Daha sonra lisede daha bir bilinçli okumaya başladığımı düşünüyorum ve lise sonunda öyküler yazmaya başladım. İşte üniversiteye gittiğimde de benim düşünsel hayatımda da bir takım Yıkılmalar, kalkmalar, düşmeler olmuştu. Bu kanamalı süreçte hem kendime dönük o ontolojik sorulara cevap ararken bir yandan da edebiyattan hiç kopmadım. Ve ilk defa da 1982 yılında Aylık Dergi'de Bir Yıldız Kayar, Bir İnsan Ölürmüş adıyla da ilk öyküm yayınlanmış oldu.
Evet, o 82 yılına gidelim. Biz de o aylık dergideki ilk yazı heyecanının size yaşattıkları, sizdeki hissettiklerini soralım. Neler yaşadınız? Aylık dergiyi, o ilk öyküyü kaç defa okudunuz?
Geriye dönük doğrusu böyle çok fazla hatıralarım yoktur. En azından geriye dönüp hatıralarımı yeniden inşa etmiyorum. Yani çok o öyküyü kaç defa okudum, nasıl heyecanlar yaşadım inanın çok hatırlamıyorum. Ancak da zaten öyküm yayınlanmadan önce Aylık Dergi'deki o atmosferin içindeydim. Ve işte Aylık Dergi'yi bilenler bilir, abiciliğe karşı bir dergiydi ve biz orada abicilere karşı, abiciliğe karşı bir savaş başlatmıştık. O savaşın içindeydik aslında. Öykü de bu Aylık Dergi'deki yürüyüşümün bir sonucu olarak ortaya çıktı. Tabii ilk öykü olmanın bir epey heyecanı oldu. Ben hala öykülerim yayınlandığında çok heyecanlanırım ve dergi elime ulaştığında da ilk önce kendi öykümü okurum doğrusu. Ve en az 2 defa okurum. Herhalde o ilk öykümü 8-10 defa okumuşumdur.
Evet, ayrıca dinleyicilerimize şu hususu da belirtelim. Bugün Cemal Şakar'ın edebiyatçı, öykücü dostları da aramızda. Programımızın bir bölümünde kendilerini kürsüye takdim edip Cemal Şakar'ın öykü dünyası üzerine sorular soracağız ya da Cemal Şakar'la ilgili duygu düşüncelerini anlatmalarını isteyeceğiz. Evet, edebiyat türleri arasında birçok tür varken Cemal Şakar'ın öykü alanındaki ısrarı nedendir diye bir soru.
Yine bu çok bilinçli yapılmış bir tercih değildi. Ben kendimi öykü yazarken buldum. İşte birkaç yıl öykülerim yayınlandıktan sonra her gencin hevesi olduğu gibi benim de bir şiir hevesim oldu. 4-5 tane şiir yazdığımı hatırlıyorum ama Ankara'da işte biz bir grup arkadaşla beraberdik gece gündüz. Onlardan biri de Ömer abidir, şimdi geldi. Onlara şiirlerimi gösterdim, bu nedir filan diye. Sen dediler sadece cümleleri alt alta dizmişsin. Şiir maceram böylece bitti. Romana zaten hiç cesaret edemedim. Romancılara da hep hayranlıkla bakarım o dehşet bir muhayyile. Öykü dediğim gibi ben yani öyküyü yazarken buldum kendimde. Öyküye başladığım zaman işte aşağı yukarı 30 yıl oluyor. Bir takım diğer öykücü arkadaşlarla bir kestirimde bulunmuştuk. İşte çok modern bir çağda yaşıyoruz. Bu çağın işte temposu, ritmi çok hızlı bir ritim. İşte fast food'ları falan da düşünerek aslında gelecek 20 yıl öykünün olacak filan diyorduk ve oradan da teselli buluyorduk. Ama yanılmışız. Gelecek 20 yıl romanın oldu. Öykü hala kendine gelebilmiş değil ama şiire göre tabii bayağı itibarlı bir tür. Ben yine de bu modern hayatın ve gittikçe de artık postmoderne doğru evrilen bu hayatın merkezsizliğini, parçalanmışlığı içinde öykünün Yaşadığımız çağa çok uygun bir dil olduğunu düşünüyorum. Ve iyi ki öyküyü seçmiş diyorum. Ama yazabilsem roman da yazmayı isterdim. Bu çok denedim de, yani daha doğrusu muhayyilemde şöyle bir süzdüm, tarttım filan. Gözüm yemedi doğrusu. İşte böyle modern bir insan olarak çok hızlı bir tempo içinde öykü de bana bu tempoma çok denk düşen bir tür doğrusu. Oturup 2 yıl, 3 yıl bir roman kuracak kadar sabrım da yok.
Evet, Cemal Şakar'ın öykülerine baktığımızda, bu benim kişisel tespitim, yanılıyor da olabilirim. İlk hikayelerinde, ilk öykülerinde bir tasavvufi tat, bir lezzet var. Sanki bilinçli bir şekilde tasavvufi öğeleri öyküye taşıma var. Ama sonrasında yine belki de bilinçli bir şekilde o alandan çekiliş var. Burada yazarın kendisine sormak gerekirse buradaki bilinçli çekiliş mi yoksa tercih neden kaynaklandı? Hangi tercihle böyle bir sebep uyandı bizde?
Evet, çok güzel bir soru, çok yerinde bir tespit. İlk üç öykü kitabımda dediğiniz gibi tasavvuf simgeler, ağırlıkta demesem de çokça faydalandığım bir simge dünyası oldu. Pencereyle birlikte bu simgelerden uzaklaştım. Bunun birkaç boyutu var. Öncelikle bugünden bakıp değerlendirdiğimde tasavvufun simge dünyasının kimi yazarlar tarafından, özellikle bu öykücü ve romancılarda oluyor, talan edildiğini düşünüyorum. Bu biraz belki de kaçınılmaz bir şey çünkü tasavvufun simgeleri çok güçlü simgeler. Geriye dönük 1000 yıl, 2000 yıllık tarihsel kökleri var ve anlamsal olarak da çok derin. Tasavvufun dili zaten sembolik bir dil, edebiyat da böyle sembolik bir dil. Bu dillerin kesişmemesi, yazarların bu atmosfere girmemesi zaten düşünülemez belki. Ancak bunun gittikçe bir sömürüye dönüştüğünü düşünüyorum. Yine benim öykülerimde bir dönem işte tasavvufi simgelerin olması, daha sonra olmaması, benim az önce ima ile söylediğim kendi düşünsel hayatımla, düşünsel tecrübelerimle de bir ilişkisi olduğunu düşünüyorum. Uzaklaşmamda birkaç sebep var. Tasavvuf öncelikle bir tecrübe olduğuna inanıyorum. Benim hiçbir zaman böyle tasavvufi bir tecrübem, deneyimim olmadı. Hatta zihinsel olarak kendimi hiçbir zaman hakikate doğru bir dikey yolculuk içinde olabildiğimi de hiç düşünmedim. Ondan sonra yaptığım şeyin doğrusu tasavvufa bir ihanet olduğunu düşündüm. Belki bu simgelerden kaçışımın temel sebeplerinden biri budur. Bir de bunun teolojik boyutları var. Bu teolojik boyutlarına çok girmek istemiyorum ama beni aslında korkutan ve tasavvufun simgelerinden uzaklaştıran şey şudur.
Simge, imgenin aksine konvansiyoneldir. Yani toplum konvansiyonel olarak, uzlaşımsal olarak simgeyi yaratır. Dolayısıyla simgeyle simgelenen arasındaki ilişki açık bir ilişkidir, aşikar bir ilişkidir, bilinebilir bir ilişkidir. Yani işte en meşhur simgemiz güldür. Gül dediğimizde bütün toplum bunun Hazreti Peygamber'i simgelediğini bilir. İmge tam tersine spesifiktir, biriciktir. İmge ile imgelenen arasındaki ilişki çok bağlamsal bir ilişkidir. Bir öyküdeki imge ikinci bir öykü için geçerli değildir. Yani imge ile imgelenen arasındaki ilişki bu anlamıyla bağlamsaldır. Metin içinde anlam kazanır. Ancak simgeleri toplum yaratırken bir konvansiyon olarak kültür bunları yaratırken bir takım kodlar sayesinde bu simgeler üretilebilir. Yüzyıllar geçtikçe kültürler değiştiği için simgelerin altındaki simgeleri var eden, onları yaratan kodlar da yavaş yavaş değişmeye başlar. Bu kodlar değiştikçe simgenin altından sürekli çekilir. İşte beni belki de tasavvufi simgelerden soğutan veya korkutan şey bu çekilme olduğunu düşünüyorum. Bunu ilk defa şeyde yaşamıştım, Bursa Ulu Cami'de. İşte Bursa'ya gittiğimde merkezi de olduğu için işte namaz vakti filansa genellikle Bursa'ya girmeyi tercih ederim ki Ulu Cami benim çok sevdiğim bir cami değildir. Çünkü o içi kaligrafiden ve resimlerden geçilmez, boğuluyorum oraya gittiğimde. Orada meşhur bir vav vardır, bilenler bilir. Ve bu iç dini turizmde işte Bursa Ulu Cami'ye götürülen gruplar genellikle o vav'ın karşısına bir götürülür. Vav'la ilgili orada bir efsane anlatılır. Ki bu efsanenin işte en doruk noktası bu vav'ı bir Hızır'ın çizdiğidir. Orası Hızır'ın makamı kabul edilir. En son yine Ulu Cami'ye gittiğimde o vav'ın bir saydam bir şeyle, bir camla kapatıldığını gördüm. O zaman ürperdim doğrusu. Çünkü bu turistik gruplar diyelim, mutlaka vav'ın işte önünde fotoğraf çekinirler, vava elliyorlar, namazlarını mümkünse vav'ın önünde kılmaya başlıyorlar filan. Şimdi burada ben kendi kendimi sorguladım. Doğrusu ben hat sanatından anlayan biri değilim. O vava baktığımda hani Elif'i görsem mertek zannederim. O vav'ın güzelliği nereden geliyor hiçbir fikrim yok. Ancak oradaki o anlatı, efsanevi anlatı bizi güzel bir vav'ın karşısında olduğumuz duygusuna sürüklüyor. Bu benim orada vav'ın karşısında, vav'ın özellikle cam yüzeyle kaplandığını gördükten sonra yaşadığım ürperti, o kültürel kodların vav'ın arkasından çekildiğini görmüş olmamdır. Bu kültürel kodların çekilmesiyle birlikte o oradaki vav bir ikona dönüşmeye başlamıştır. Bir imgeye, belki de ikona dönüşmeye başlamıştır. Ve onun önünde kılınmaya çalışılan namazlar bence çok tehlikeli bir hale dönüşmüştü. Yani bu anlamıyla daha toparlayıcı söyleyeyim. Hazreti İsa öldü, onun arkasından bir çarmıh kaldı. Hazreti Muhammed öldü, geriye bir gül kalacak diye korkuyorum. İşte bu simgelerden biraz uzaklaşmamın sebebi bu.
Evet, gayet açıklayıcı bir meseleyi ortaya koydunuz açıklayarak. Şimdi yine Cemal Şakar'ın öykülerinde bir Müslüman yazarın duyarlılığı kendini gösteriyor. Fakat bu duyarlılık bir didaktik, bir öğreti şeklinde değil, öyküye yedirilerek, bir nebze kokusunun, renginin yansıtılarak verildiğini görüyoruz. Bu hususta Cemal Şakar ne söyler? Müslüman duyarlılık kendi öykülerinde yer almasında kendi kişisel tercihi ne oranda kullanıyor?
Baştan sona tabii benim kendi kişisel tercihim. Benim öyküyle ilgili kanaatim şudur. Ben öyküye hep bir araç gözüyle baktım. Araç deyince bazı hassas sanatçı arkadaşların tüylerinin diken diken olduğunu biliyorum. Sanat bizde hep amaç olarak ortaya konmuştur. Tabii amaç olarak konduğunda bunun şirke gider mi gitmez mi bilmiyorum ama ben bir araç gözüyle bakıyorum. Daha doğrusu bir enstrüman gözüyle bakıyorum. Bağlama çalmak gibi, gitar çalmak gibi bir şey. İşte insanlar kendilerini Allah'ın onlara verdiği yeteneklerle ifade yollarını arıyorlar. İşte başka yerde de söylemiştim. Çok yetenekli marangozlar çok güzel masalar yapıyorlar. İşte çok yetenekli bağlama ustaları var. Bağlamayı müthiş çalıyorlar filan. Öykü de benim için böyle bir enstrümandır. Yani ben de onu en güzel haliyle çalma derdindeyim. Ama bir yandan Müslümanım. Müslüman olmaklığımın getirdiği bir takım yükümlülükler var. İşte imanı şöyle tanımlamak mümkün herhalde. İman bize meşru alanlarımızı belirlerken gayrimeşru alanlarımızı da belirler. Yani iman bize bir şeyleri yapmamızı helal ve mübah kılarken bazı şeyleri de yapmamızdan bizi men eder. Zaten imanla eminin aynı yerlerden gelmesini de ben bununla ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani mümin odur ki biz onun yapabildiklerinden ve yapamadıklarından da eminizdir. Bu hassasiyetimi işte bu enstrümanı çalarken de doğrusunu isterseniz gözetiyorum.